Ayşenur Arslan, zihinler enfekte olmuşsa, Türkiye'nin her yerinden haber, görüntü, iddia yağıyor. Çığ gibi üzerimize akıyor. İktidar ve medyası onlar yokmuş gibi davranıyor. Bizlerse bir yandan hepsine yetişmeye, öte yandan okuyucularımıza, seyircilerimize gerçek olanı aktarabilmek için filtreden geçirmeye, seçmeye çalışıyoruz. İleride bir gün, umarım yakında bu kabus sona erip de bugünleri düşündüğümüzde benim aklımda en başta bilime direnenler kalacak. Doğayla virüsten kurtulacağına inananlar, hele bunu reis söylüyorsa kesin bilgi sayanlar ülkeyi yakıyor, yakacak. Mutlaka okumuş duymuşsunuzdur. Peygamber Cizre'de bir kadının rüyasına girmiş ve sumağı suya karıştırıp için yeter demiş. Buna inanıp sumağa saldıran ve hiçbir önlemi ciddiye alıp uygulamayanları ne yapacaksınız? Ne yapabilirsiniz? Koronaya şu dua iyi geliyor ya da filan duayı günde yüz kere okursanız virüs eve uğramıyor diyenler ve körü körüne onların peşinden gidenlerle toplum sağlığı nasıl güvende olur? Düşünün, bizi yönetenlerin en aklı başında ismi olduğu iddia edilen Sağlık Bakanı Koca son basın toplantılarından birinde en büyük kozumuz yakalanmamak dedi de sosyal medyanın eline diline düşüverdi. Başta reis, ülkeyi yönetenler, daha doğrusu yönettiklerini iddia edenler sorular çalışmadıkları yerden gelince şaşırıp kaldı. Erdoğan önce sabır ve dua tavsiyesiyle yetindi. Sonra baktı ki bunlar Covid on dokuzun umurunda değil, sıkı önlemler açıklamaya başladı. Tabii yandan yandan kitlesine eski bildik ihvan mesajları vermeye devam ederek. Örnek mi? Camiler cuma namazına bile kapandı malum. Ama son cuma bir baktık ki saraydaki Millet Camii'nde namaz kılınıyor. Üstelik şan olsun diye mi, inadım inat der gibi mi kim bilir, hutbeyi de bizzat Diyanet İşleri Başkanı okuyor. Okuyor da nasıl? İmam Hatip'ten Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesine hayatı İslam üzerine eğitim ve araştırmayla geçmiş bir isim Cemil Kılıç, kralın çıplak olduğunu fark etmiş. Twitter'da bir mesajla ne olduğunu anlattı. Beştepe Camii'nde kılınan V I P Cuma namazında hutbede Diyanet İşleri Başkanı kimi Arapça dua ve ayetleri hem yanlış hem de eksik okudu. Çok şaşırdım doğrusu. Göstermelik olunca Rabbim mi şaşırtıyor yoksa? Rota akıl ve bilimi saf dışı edince gerçekten de şaşıyor. Böyle bir dönemde Kanal İstanbul ihalesine çıkmak. Hemen sonrasında da Ulaştırma Bakanı'nı görevden almak. A K P'ye oy verenlerin bile ağzını şaşkınlıktan açık bırakmak. Millet can derdinde, kasap et derdinde dedirtmek. Şaşkınlıktan başka nedir ki?
Bir de sancak meselesi var biliyorsunuz. Cuma günü henüz o malum video yayınlanmadan önce Medya Mahallesi'nde konuğum Emin Çapa duyumunu, sözlerini itinayla seçerek aktarmıştı. Yerli tanı kitlerinde doğru tespit oranı yüzde doksan beş iken doğruluk payı yüzde otuzu geçemeyen Çin malı kitlerin alımındaki ısrara dikkat çekmiş. Çin'den iki milyon adet kitin neden ve daha önemlisi kimler tarafından ithal edildiğini sorgulamıştı. Emin Çapa elinde belge olmadığı için isim vermemişti. Ancak adresi savunma sanayinde Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen önemli bir kişi, grup diye işaret etmişti. Video bu yayından saatler sonra patladı. Erdoğan'a aşkıyla bilinen ve bu aşkın karşılığını savunma sanayinde aldığı devasa işlerle gören Ethem Sancak'ın yeğeni Murat Sancak Tanı Partisi görüntülerini paylaştı. Parmağında Cumhurbaşkanlığı forsu işlenmiş yüzüğüyle tanı kitlerini masaya yaymış. Dostlarıyla sende ne var, bende ne var oyunu oynuyordu. Konu ertesi gün Sağlık Bakanı Koca'ya soruldu. O da olmaz öyle şey, kişiler tanı kiti alıp kendisi uygulayamaz mealinde bir şeyler söyledi. Söylerken de bakın işe T R T yayını kesiverdi. Bugünler daha iyi nasıl anlatılır anlaşılır ki. Yoksullara dua, dogma, masal. Bir avuç zengine teşvik paketi, yeni fırsatlar, yeni kar kapıları. Eğer zihinler enfekte olmuşsa hiçbir ilaç, hiçbir aşı fayda etmez. Bu ülkenin gerçek sorunu işte budur. Elbette korona salgını er ya da geç bitecek ama Türkiye ve aynı kategorideki ülkeler için asıl olan işte bu zihniyetin bitmesi, bitirilmesidir. Ayşenur Arslan.